Bir lafı bir sözü eğip bükerek, değişmez gerçeği hep çürüterek, edebi adabı bir yük görerek, dosdoğru konuşmak lüks bu devirde. Dosdoğru konuşmak lüks bu devirde. Garibi mazlumu duymazdan gelip, zalimin sözünü yüksek çıkarıp, güçlünün yanında olmak var iken, güçsüzü korumak lüks bu devirde. Güçsüzü korumak lüks bu devirde. Söz verip tutmamak normal sayılmış, zulmedip itip kalkmak adetten olmuş. İnsanlıkla vicdan rafa kalkmış da, halden anlamak lüks bu devirde. Varlığa, zenginliğe saygısı artmış, şu ahir zamanda hep unutulmuş. Tahammül dediğin zaten yok olmuş. Empati kurmak lüks bu devirde. Empati kurmak lüks bu devirde. Bir selamı çok görür yapma bebekler, göz göze gelmekten hep çekinirler. Samimiyken araya duvar örerler. İçten bir tebessüm lüks bu devirde. Sözler süslü olsa da içleri bomboş. Resmetmek sofrayı gelenek olmuş. Ayıbı açmak moda sayılmış. Haddini bilmek lüks bu devirde. Haddini bilmek lüks bu devirde.
Sorsan haklılar kendilerince, bakmalı herkes içine önce. Ancak zararı nefse deyince, yumuşak kalplilik lüks bu devirde. Görünmek olmaktan önlere çıkmış, kurnazlık makbul bir hale dönmüş. Hata yapmanın adı tecrübe olmuş. İbret alabilmek lüks bu devirde. İbret alabilmek lüks bu devirde. Kırmak ucuzken gönül almak zordur. Taklit dostlardan hemen uzak dur. Hakikati konuşan çok zor bulunur. Güvenilir adam lüks bu devirde. Bir şeyde haklılık yetmiyor artık. Güçlü değil isen ezilsen alık. Karakterleri hep yırtık yamalık. Düzgün kalabilmek lüks bu devirde. Düzgün kalabilmek lüks bu devirde.